Bizim yetiştirmiş olduğumuz ürün coğrafi işaretli bir ürün. Tamamen atadan kalma tohumlarla üretilen bir ürün. Bunun artık yani tanınır hale gelmesi lazımdı. Yani bir şekilde. Şu anda misal paketleme yaparak biz bunu yurt içi, yurt dışı marketlerde bir işte Konya'nın bir mahallesinin bir ürünü olarak görebilirsiniz yani her yerde.
Devletimiz yani çiftçiye, üretici olana her zaman destek olmuştur, olmaya devam ediyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız da sağ olsun bize bir arkamızda görmüş olduğumuz paketleme makinesi hibe ettiler. Kendisine de teşekkür ediyoruz ayrıca verdiği desteklerden dolayı.
Allah razı olsun şeyden, devletten. Devlet bize destek verdi, paketleme verdi, temizleme makinesi verdi. Malımızı şimdi, fasulyemizi değerlendiriyoruz yani.
Şimdi bizim kooperatifimize bir paketleme tesisi kazandırdı. Onun için özellikle teşekkür ediyorum. Üretim faaliyetleri güzel, satışlar iyi. İnşallah daha da iyi olacaktır.